Şimdi burada üç parametre var. Birincisi nükleer müzakerelerde gelinen aşamayla alakalı Amerika Birleşik Devletleri'nin yoğun bir baskısı var İran üzerinde. E, sıfır uranyum zenginleştirme ve e, bununla bağlantılı olarak da İran'ın nükleer müzakerelerde tabiri caizse e, diz çökmesine dönük bir şey var. E, diz çökmesine dönük bir beklenti var. E, biraz da bu beklentiyle e, İsrail'in İran üzerine saldırtıldığını görüyoruz. E, işin bir tarafı bu. İşin ikinci tarafı bölgedeki güç dinamikleriyle alakalı. iki bin yirmi üç yedi Ekim'den beri İran'ın bölgedeki proksileri veya doğrudan müttefikleri e, birer birer e, devreden çıkartılıyor İsrail tarafından. Hizbullah gibi, Hamas gibi, e, Suriye'deki Esad rejimi gibi. E, dolayısıyla sıranın yavaş yavaş İran'a doğru geldiği artık konuşulan bir şeydi. Uluslararası çevrelerde beklenen bir şeydi. E, ikinci bir boyut bu. E, yani şey e, sıra İran'a geliyor tırnak içerisinde böyle bir beklenti vardı. Üçüncü bir mesele de İran'da bir rejim değişikliği meselesi. Bu yaklaşık yarım asra yaklaştı artık İran'daki devrim ama devrimin başından beri böyle bir şey var. Ee, İsrail'de ve Batı'daki çevrelerde böyle bir beklenti, böyle bir e, böyle bir e, strateji, böyle bir e, amaç var. E, biraz da bundan kaynaklanan bir şey. Hazır e, bu işe başlamışken bunu da aradan çıkartalım gibi bir beklenti var. Ya bu üç parametre bir araya gelip e, İran'a yapılan saldırıyı şekillendirdi. Temelde böyle söyleyebiliriz.
Evet.